Şimdi burada ne düzenleme yapacaktık biz ya?
Sayın Valim.
Bu sandıkları çok uzun koymuşlar.
Yok, bu aynı olduğu şekilde Sayın Valim. O zamandan bu zamana kadar aynı şekilde. Hiçbir şey yapmadı.
Muhammed ile Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallah, Allahu Ekber.
Bu büyük insan, bu yörenin Mimar Sinan'ı, bu yörenin asayiş adamı, bu yörenin her şeyi, bu zat-ı muhteremi anmak üzere 6. kez beraberiz. Ben ikinci kez katılıyorum ve içimden gelerek, severek buraya geliyorum. Çünkü burada sizler gibi ben de manevi deşarjımı olarak gideceğim. Ve değerli hemşehrilerim, bölgemizde bir takım festivaller var. Sosyal, kültürel turizme yönelik. Ama bunun yanında bir de manevi yöne yönelik inanç turizmini teşvik eden bu gibi törenlere de önem vermek lazım. Şükürler olsun ki bugün 42 kadar festivalin yanında 15'i aşkın bu şekilde inanç turizmini teşvik eden anma törenleri var. Ve bunları da bu festivaller sayısına ulaştırmak lazım. Bölgemizde 17 Alperen bu bölgenin İslamlaşmasında, bu bölgenin Türkleşmesine hizmet eden, canını dahi feda eden bu zatı muhteremlerin üzerinden 500 sene, 600 sene geçmiş olsa da onları anmak, onların bu yaptıklarını gelecek nesilleri anlatmak ancak bu şekilde toplanarak olur. Değerli hemşehrilerim, bu zatı muhteremler buranın manevi bekçileridir. Bu manevi bekçiler olduğu müddetçe siz onların torunlarının sırtı hiçbir zaman yere gelmeyecektir. Hep yükselerek devam edecektir. Bizim hedefimiz bugünümüz dünden ileri. Evet, yarınımız de bugünden ileri olmalı ve böyle olmakta zorundayız. Biz kökü kökü mazide olan atileriz. Evet, mazisini, geçmişini bir millet ne kadar iyi bilirse geleceğini de o kadar güçlendirmiş olur diyorum değerli hemşehrilerim.
Cudi vel ihsan Sebbit kulubena alel iman Ercu affeke vel gufran La ilahe.
Bu yıl altıncısını düzenlediğimiz Uç Beylerinden Yakup Halife Hazretlerini tanıma ve tanıtma programımızda Yakup Halife Hazretleri kimdir sorusuna Yakup Halife Hazretleri 1400'lü yılların sonunda 1500'lü yılların başlangıcında bu bölgede yaşamış, Giresun limanından Şebin Karahisar'a kadar tüm değirmenlerin, tüm köprülerin, İpek yollarının, aş evlerinin yapımında, onarımında büyük öncülük etmiş olan bir insan. Ondan daha önemlisi Aksu Vadisi'nde, Aksu Vadisi'nin İslamlaşmasında çok büyük emeği olan bir zat, bir şahsiyet. Sayın Valimize huzurlarınızda teşekkür ediyorum. Geçtiğimiz yıl programımıza katıldılar. Burada yapılması gereken tören alanının genişletilmesinde Yakup Halife Hazretlerinin türbesine gerekli değerin ve önemin verilmesi noktasında kendilerine teşekkür ediyorum.